Aa, senin maviye boyanmış.
Hayır. Bu benim. Hayır. Bu benim değil. Hayır.
Satmak yok.
Bir dakika, hızlı bir güzel araba kaç liraymış bakalım. Kapı nasılsa içinden geçiyoruz. Satacağım.
Sat.
Satacağım. Hmm. Bunu nasıl alacağız? Kaputunu aç.
Bak.
Kaputunu kapat.
Şey.
Neyse. Çıkalım buradan arkadaşlar. Hmm, arabamızı satacağız.
Ama bizi zarara sokacak.
Hayır, zarara giremem ben. Arkadaşlar, arabamızı küçücük satacağız. Küçük. Küçük can satacağız. <laughs> Satmak istiyorum ama satamıyorum.
Çünkü nasıl arabalar?
Neyse, şu arabayı.
Arabamı çaldı.
Hayır. Hı, oturdum kalk.
Adam kilitlemiş arabalı.
Ben kendi arabamı neden alamıyorum? Benim arabam ne oldu? Heh, sat. Bunu arkadaşlar. Gezin işte böyle.
Ama başkasının arabasını mı yardın?
Ne yapalım?
Biraz para kazandı. Ondan sonra araba.
Drift parkur.
Aa, burada şey var galiba. Oyuncak gideceğiz.
O ne geçti ya öyle? Z'miş. Z falandır. Ya bu ne? Bekle görürsün. Zorluk zor değil. Zorluk kolay. Arabamla aşağılara düştüm. Dün dün dün. Efe üstümde oturmasan.
E ben gezeceğim.
Hı?
Ben böyle
Neyse şu külüstüre binelim.
Evet. Baksana. Niye?
Külüstür mülüstür dedik de uçuyor araba. Gerçi bu araba değil ki.
Biraz para kazanalım.
Benim öbür araba nerede acaba?
Burada bak.
Nasıl ineceğiz arabadan? Böyle mi? Nasıl?
Gitsene.
Giriyorum.
Diyemiyorsun. Ha, şu kimseye bassana. Kimse. Allah. Buraya da
Yarışta değilim ki. Arkadaşlar bu arada videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Bay bay. Neden böyle dedim? Ya şimdi nasıl ineceğim ben?
sat bunu ya, sat sat.
Ya bunu nasıl satayım? Benim arabam değil.
Sen
Benim arabam değil ki satabileyim. Arkadaşlar.
satamıyoruz mu bunu?
Evet. Bot musun nesin? Botlar bile Efe'den akıllı arkadaşlar.
Hı hı hı.
Dönemedim ya yarım saniyede.
Dön şöylece.
Dönmek diyecek de ben İnip gidelim. Arabamı alsak.
Evet.
Şuraya bir gidelim.
Işınlandık.
Amerika taraflarından Türkiye taraflarına geldik.
Paraya bak. Paraya bak oğlum.
Onları alsana.
Oğlum paralara paralara. Ne oldu? Ben açıldığında size gösteririm arkadaşlar. Arkadaşlar. Hemen açtım. Geldim. Bakalım ne yapabileceğiz. De buraya yarış yeri mi sade? Benim arabam da yok. Topuk. Harita. Türkiye şuralarda. Hı. Arkadaşlar. Aha, araba bulduk. Şanslıymışız. Tık.
Ne biz bilmiyoruz ki. Hmm. Böyle böyle. Ama içinde bir şey var. Baba.
Robux'muş. Bu yak mı Robux?
Hayır. Hayır.
Arabanızın hiçbir şeyi yok ama bana vermeniz lazım.
Yok bunu sat.
Arabam yok, arabam yok. Cars, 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 cars. Otoca. Arabasız kaldım ya. Arkadaşlar.
Bir bir yer yiyecek bakalım.
Araba satan kimse yok mu? Arkadaşlar araba satıyor musunuz? İncin topu.
Yoktur.
İncin, incin. Ha burada da araba varmış bir tane. Yoksa dönüp dönüp aynı yere mi geldim? Evet aynı yere gelmişim. Olamaz.
Aa suda araba satın alabilirsin.
Araba satılmıyor. Bu hala mı burada? Sıkılmadın mı oğlum? Pegasus bu ne ya? Ha ben de bineyim, ben bineyim, ben bineyim, ben bineyim. Ha bindik. De neden buraya giriyor herkes?
Hı.
<laughs>
Herkes aha o çıktı.
Bu yana. Aha, aha.
Adam bunun adı gitti.
Benim arabam o. Bana getir. Bana getirin oğlum.
<laughs> Arabamı çekti. Allah. Ben
Şey kardeşim. Ben de, ben bineyim mi biraz da? Arkadaşlar arabamı satmasa mıydım ya? Çok pahalandı, alamıyoruz da.
satmasaydım. Şu arabayla geçsene.
Ne yapabiliriz ki?
İşte şurada masalığı basayım.
Neyse tekrardan buraya gidelim.
Belki orada araba ne vardır?
Neyse arkadaşlar, hoşçakalın, bay bay.